Bir veliaht durumu söz konusuymuş.
Anlamadım.
İstanbul'un sayılı zengin ailelerinden birinin oğluymuşsun.
Evet.
Niye olduğun gibi görünmüyorsun acaba?
Neyse mayım Şebnem. Ne eksik ne fazla.
Böyle poz kesip insanlarla kafa buluyorsun değil mi? Hı? Kim bilir ben seni gömerken içinden nasıl gülmüşsündür. Ya sen var ya sahtekarın tekisi.
Sorsan söylerdim. Ama senin için tek gündem maddesi Şebnem Gürsoy. Gün içinde söylenmekten, şımarmaktan arta kalan birkaç saniyede ne yapıyorsun mesela? Bir Kızılderili atasözü vardır, bilir misin Şebnem? Hep sen konuşursan kendi sözünden başka bir şey duyamazsın der.
Çirkinleşme sen.
Ben senin gibi sosyal alemde özelimi paylaşmam. Kimin oğlu, nasıl bir ailenin çocuğu olduğum sadece beni bağlar. Bazı insanlar vardır. Soyadını çıkarırsan geriye hiçbir şey kalmaz. İşte ben o insanlardan değilim Şebnem. Gürsoy.
Şebnem? Ah! Ya kızlar ben delireceğim ya.
Ay ne oldu ki?
Bu Selim var ya.
Ee?
Bayağı zenginmiş.
Ee?
Ay ne esi ya? Allah Allah. Bir gizem yaratmalar, bir bir şeyler, bir poz kesmeler falan. Yani bir Yeşilçam efekti, bir zengin emekçi pozları. Sanırsın Edison'un upgrade edilmiş hali. Ne? Saçma mı?
Rüya nerede Şebnem?
Aman be Kainat, şu paniğini bir sessize al rica edeceğim. Rüya gayet emin ellerde. Hatta o emin ellere yaşatacağı tahribatı gerçekten ama gerçekten çok merak etmekteyim. Şimdi terledim yani. Ay, gittim bir, bir şeyler falan.
Merhabalar.
Merhaba Şıracı.
Merhaba.
Merhaba. Amir biraz konuşabilir miyiz ya?
Hayır efendim, konuşamazsınız.
Pardon anlamadım niye?
Şöyle anlatayım. Biz bundan böyle üç silahşörleriz. Doğru mudur? Doğru.
Doğrudur.
Yani birimize yapılan dangozluğun hepimizi çok etkilediğini fark ettiğimizdendir ki bundan sonra biz kabine üyeleri olarak artık hiç ama hiç ayrılmıyoruz. Biz bundan sonra böylece bir kabineyiz, doğru mudur?
Doğru.
Biz bundan sonra artık Atos, Portos, Aramis ve D'Artagnan olarak devam ediyoruz. Bize artık böl parçala yönet sistemini dayatmaya çalışacak herkesi <laughs> girecekleri yer için uygun bir it bulmaya davet ediyoruz ki o itin hangi bölgesi olduğu <laughs> malumunuzdur.
<laughs> Güzel.
Bu bakış açısı doğrultusunda buyurun.
Bakın. Özgür hiç iyi değil. Hatta berbat durumda. Ya Almila'yı görmezse ölecek çocuk ya.
Tamam, o zaman şöyle yapalım bak. Özgür bugün bizim üçümüze bir yemek hazırlasın. Ama o yemekte mide spazmı geçirici, kalp bükücü, nefes darlığı yaratıcı, cilt cilt sorulara kendini de hazırlasın. Okey?
Okey. Tamam siz görüşün de çocuk her şeye razı.
Ya Özgür Bey, kolay değil öyle hemen kendini affettirmek. Sen günlerce yalan konuş, arkamdan işler çevir, sonra... Sonra yemeğe davet et. Geçmişe sünger çekelim Almila. Aramızdaki buzları eritelim Almila. Yok öyle yok. Yok öyle, ben bunları kabul etmem. Yok öyle bunlar, yok.
Almila'cığım, Almila'cığım, canım sakin. Yine space tuşun çalışmıyor. Sözcüklerin diyorum, arasına diyorum, boşluklar koysan diyorum, diyene bak diyorum.
Ya kızlar, çocuk bir şans istiyor ya. Çok mu acımasız olduk biz acaba? Yalnız sofra şahane.
Ay ne münasebet be. Yıpratabildiğimiz kadar yıpratacağız. Kabinede tek bir çatlak ses istemiyorum kızlar. Anlaşıldı mı? Birimiz hepimiz.
Hepimiz birimiz için.
Evet kızlar. Beğendiniz mi soframı?
Tam bir fiyasko.
Sofra düzeni sıfır.
Sunum rezalet.
Ayrıca bıçaklar yanlış yöne bakıyor.
Çok yeteneksizsin, keşke ölsen.
Masa örtüsü lekeli.
Hayır değil. Ya nasıl lekeli olur? Ben kontrol ettim, öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya? Bayağı lekeli işte.
Ama ben yenisini getireyim.
Afiyet olsun.
Eh, şu gereksiz zarafeti bırakıp esas konuya dönelim diyorum. Kainat.
Evet kuzum.
Esas konu?
Sağlam. Özgür Sağlam. Anlat bakalım kimsin sen?
Derhal özet geç, derhal.
Özgür gerçek adım mı?
Evet. <laughs> Yani evet.
İspatla.
Hayda.
Hmm, iyi bari. Bekarmış.
Ya.
Ne oluyor be sana, ne oluyor? O nasıl bir bakış öyle? Sıfır üç Özgür. Sahte prens. Bak farkındaysan iyi bari dedim. Olumlu bir şey söyledim. Keyfini çıkar bence. Çünkü sınav daha yeni başlıyor.
Tamam. Tamam. Ne istiyorsanız sorun. Buyurun. Evet, dinliyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ya aslında bir baharatçı dükkanım var. Ama ben küçüklüğümden beri bir restoran açmayı istiyorum. Yani
Lafı sündürme. Sadece sorularına cevap ver.
Ailenle mi yaşıyorsun?
yok, ailem Bodrum'da yaşıyor. Çünkü bir
Ev kendinin mi kira mı?
kendimin.
Sigorta?
Bağkur?
Önceki ilişkilerin neden bitti?
Araban var mı?
Varsa ne model?
Ya motor kullanıyorum biliyorsunuz.
Motor.
Bir kadından beklentilerin neler?
Ya ne bileyim, öyle çok bir beklentim yok. Ya beni taşısın yeter. Ya ne diyorum ben? Allah Allah. İyice havaya girdim, şu hale bak.
Aa, atar mı yapıyorsun sen?
Yok canım, estağfurullah.
Ha? Kendine gel. Bu bardaktakini değiştir.
<laughs> Öyledir.
Yalnız yemekler şahane. Aynen ye ye. Ye gelmeden ye.
Mersi. Sade değil mi?
Hı hı.
Efendim Can.
Şebnem?
Hmm, Şebnem ben, şaşırdın mı? Ee, Özgür'ü soruyorsan eğer taze bitti ama elimde Made in İzmir, bir doğa harikası, tablo gibi bir kainat var. Vereyim mi?
O- olur.
Şebnem kapat, kapat. Tamam. Tamam tamam be. Öf, ama şu an hiç eğlenceli değilsin. Heh, bir de Özgür'ü kaçak gelin şerrinden korumak için, tüyolar fısıldamak için aradıysan eğer o erkek ittifakınızı tekmelerim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hı, tamam canım o zaman. Öptüm. Bye. Bye. Ee, nerede kalmıştık?
İçimde fallarınıza bakayım. Her şeye rağmen yine de güzel bir geceydi değil mi? Ayrıca beni kırmayıp geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Ne sırıtıyorsun be öyle? İndirim günü mağazayı bir başına boşaltmış gibi. Sen daha bizim güven sınavımızı geçemedin. Sen daha barajı bile aşamadın. Sen bu kadar insanın güvenini kazanmak için Buda'yla yarışacak bir sabra sahip olmalısın. Anladın mı?
Vallahi ben her şeye razıyım. Her şeye de hazırım. Onu baştan söyleyeyim de. Ayrıca bu saatte böyle tek başınıza da olmaz. Ben de sizinle geleyim. Ne olur ne olmaz.
Gerek yok. Biz taksi çağırdık.
Biz her gece bir şekilde sokakta kalıyoruz zaten. Hayatımızda o kadar çok ayı var ki. O yüzden İstanbul bizden korksun. Yürüyün kızlar. Vedalardan bir demet.
Şebnem abla. Şebnem abla.
Ya ama bu nedir ya? Özenle seçilmiş kahve çekirdekleri falan. Allah'ım insan uykuyla kahve arasında bırakılır mı? Vicdan terk misiniz siz ama ya? Rüya?
Konsantre Şebnem Gürsoy'um. El verdiğim yerim ama ben seni ya.
Aa, kaçtı.
Ay. Şebnem abla.
Hı.
Sahile inelim mi? Selim abi arasan yanına gitsek.
Yani aslında fena fikir değil. Biraz aksiyon fena olmazdı değil mi?
Al bakalım güzellik.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek? Buyurun Şebnem Hanım.
Mersi.
Beni görmek için küçük bir kızı kullanıyorsun demek. Yöntemlerin ne kadar da acımasız Şebnem Gürsoy.
Sen iyice ağır siklet saçmalamaya başladın. Rüya istedi geldik.
Tabii tabii. Anlıyorum.
Siz birbirinizden hoşlanıyorsunuz değil mi?
Ama Rüyacığım sen de aynı soruda takıldın kaldın. Yani başka sorulara geç. Yani istersen sonra yine o aynısını söylersin değil mi canım? Ee, hatta sana ben açıklayayım. Ee, seri sonu karakterli ve outlet tabiatlı bir insanla lütfen adımın anılmasını istemiyorum.
Rüyacığım, hanımefendiye sorar mısın kendisini ne zannediyormuş?
Rüyacığım beyefendiye iletir misin? Zoruna mı gitmiş acaba?
Kendisinin bu laflarını pek umursamıyoruz Rüyacığım. Çünkü hanımefendinin vücudunun dörtte üçü su ve geri kalanı ukalalık. Ve bizim en büyük dileğimiz bu ukalalığın bedenindeki suda kaybolup gitmesi.
Evet, sevmiyor musunuz? Çok belli.
Rüyacığım, arama motoruna ismini yazsam çıkaramadım cevabını alacağım biriyle beni aynı karede. Üstelik sevgi paydasında buluşturmanı gerçekten ama gerçekten sana hiç yakıştıramadım.
Doğrusunu istersen ben de. İnternete adını yazsan, lüzumsuz ve altyapısız özgüven, gereksiz gevezelik ve son söz budalalığı yanıtını alacağım biriyle beni yakıştırmanı ben de sana hiç yakıştıramadım.
Anladım. Sadece hoşlanmıyorsunuz. Seviyorsunuz siz birbirinizi.
Aa!
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
On kere aradı. Yani en az yüz kere de mesaj attı. Yani aslında hepsi de çok romantik mesajlardı ama... işte.
Beklesin. Beklesin yani.
Beklesin.
Aa, kızlar, rujum bitmiş. Ya size yemin ediyorum rujum bitmiş. Ben ne yapacağım şimdi? Param da yok. Ya gerçekten avamlıkta mümkün mertebeye ulaşmış durumdayım şu anda. Ya biriniz bir şeftali rengi ruj versenize. Ne? İkinizde de mi yok? Ya siz ne biçim kadınsınız ya?
Vallahi benim hiç olmadı.
Benim de bir tane pembe rengi rujum var ama onu da yükselenimin etkisine girdiğim zamanlarda kullanıyorum.
Ya şahanesiniz ya. Gerçekten ikiniz de şahanesiniz. Ben şimdi ne yapacağım? Ya yemin ediyorum ter bastı bana telaştan ya. Yani ben nereden bulacağım şimdi ruju? Yani Seniha Sultan'ın makyaj malzemelerine el süreceğime mayınlı tarlada gez daha iyi. Ölüm riski daha az. Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Ben bugün avans aldım. Zaten hepinize de birer hediye alacaktım. Ben sana ruj almış olurum.
Yok yok benden al. Baksana poğaça işleri çok iyi gidiyor. Benden al sen. Şebnem?
Ne oldu?
Yok bir şey. Aslında var. Ben bu aralar bir şeyleri daha iyi anlamaya başladım. Birincisi artık iki tane kız kardeşim var. İkincisi ya ben bu hayatta gerçekten etkisiz elemanım ya. Pembe rujun yanında mı?
Yanımda. Değilmiş.
Heh. Sağ ol Memo. Kainat hayırdır? Bozuk paralar, şekerler, çikolatalar kapıya gelen çocuklar için. Yarın bayram ya. Al bu da senin bayram harçlığın.
Sağ ol abla.
Hadi gidelim.
Müfit abicim, yaşam destek ünitem, acil çıkışım. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak e, biz dedik ki yani madem kainat bize gelemiyor, biz kainata gidelim dedik. O yüzden bu gece sende kalsak ya, sen de benim teyzoşumdan, canım Führer teyzemden izin alsan mesela. Ha lütfen.
Yo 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 ya bak, bak şimdi ya Şebnemciğim sen beni Seniya'yla sürekli kapıştırmak mı istiyorsun ya? Bundan zevk mi alıyorsun ya? Yapma Allah'ını seversen.
Aa, aa, aa. Yani pardon da çok şükür sizin kapışmanız için kimseye ihtiyacınız yok. Ayrıca bin yıllık husumetinizin faturasını lütfen bizim masum gecemize kesmeyin. Lütfen.
Yok yok olmaz olmaz.
Lütfen.
Yok. Hiç bakma öyle. Sökmez. Olmaz. Olmaz. Üf, tamam. Tamam.
Efendim Müfit?
Ee, Seniha, e, şey, e, kızların ufak bir ricası vardı senden. Onun için aramıştım ben.
Neymiş?
Şey işte ya, e, bu gece bende kalmak istiyorlar da.
Biz seninle ne konuşmuştuk Allah aşkına Müfit?
Tamam. Konuştuk tabii de şey, yani ben kıramadım onları işte. E, söz bir daha olmayacak.
Öf, peki tamam. Ama bak sabah erkenden evde olacaklar. Yoksa sabah erkenden kapına dayanırım ona göre.
Ona ne şüphe. Tamam. Oldu.
Alın bakalım. Efendim Ege.
Şey, Kainat. Konuşabilir miyiz? Yüz yüze.
Bu saatte?
Biliyorum ters bir saat. Ya da sen ne zaman müsaitsen. Mesela yarın. Mutlaka konuşmamız lazım.
Tamam Ege. Tamam yarın.
Tamam, yarın. İyi geceler.
İyi geceler.
Almila.
Efendim Özgür.
Şey, e, ya nasıl anlatsam? Yapamıyorum Almila. Yapamıyorum. Bana bir fırsat ver konuşalım. Sadece konuşalım, ha?
Yani şey...
Almila bu kadar katı olma. Kendimi anlatmama izin ver, yüz yüze. Eğer hala aynı fikirdeysen bir daha karşına çıkmayacağım.
Yarın gün içinde konuşuruz o zaman.
Tamam.